Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü etkinliğimize yine yeniden ufak spor hareketleriyle başlayacağız. Evet, yine nefes alma çalışmasıyla başlayalım, olur mu? Nefesimizi burnumuzdan alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. Tekrar yapalım. Evet. Şimdi parmaklarımızı çalıştıralım biraz, olur mu? Yine yukarı kaldıralım ve parmaklarımızı açıp kapatalım. Bu sefer yanlara. Evet, şimdi de öne doğru. Çünkü bugünkü etkinliğimizde parmaklarımızı çok kullanacağız. O yüzden biraz hareket ettirelim ki alışsın. Olur mu? Şimdi de boynumuzu çalıştıralım. Evet, boynumuzu arkaya, sağa, öne ve yana. Bir daha yapıyorum. Evet. Şimdi hazırsanız etkinliğimize başlayalım, olur mu? Bugünkü etkinliğimizde peçetelerle bayrak yapacağız. Malzemelerimize bakalım ve başlayalım. Evet çocuklar, malzemelerimize bakalım, olur mu? Kırmızı peçetem vardı evimde. Onu kullanacağım. Beyaz peçetem vardı. Evet, onu da yıldızım ve ayım için kullanacağım. Yırtıp yuvarladıklarımı da bu kaplara koyacağım. Ve sonra yuvarladıklarımı yapıştırıcı yardımıyla bayrağıma yapıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Beyazdan başlayacağım. Evet, yırtıyoruz bu şekilde. Sonra yuvarlayıp kabımıza atıyoruz. Evet çocuklar, benim beyazım bitti. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi de kırmızıdan biraz yırtıp tabağıma koyacağım. Evet, kırmızı peçetemi de yuvarladım. Bu da benim için yeterli olacaktır. Eğer olmazsa tekrardan yuvarlayabilirim. Evet, hazırsanız şimdi yapıştırma işlemimize geçelim, olur mu? Yapıştırıcımı ayıma sürüyorum.
Evet çocuklar, ben ay ve yıldızımı yaptım, yapıştırdım. Biraz da üstüne bastırayım, sağlam olsun. Şimdi kırmızılara geçelim, olur mu? Bayrağıma yapıştıracağım.
Evet çocuklar, benim yapıştırma işlemim bitti. Biraz basalım üstüne. İyice yapışsınlar. Evet, Türk bayrağım hazır. Evet çocuklar, benim bayrağım bitti. Size şu şekilde de göstereyim. Evet, biraz parmaklarımızı çalıştırdık ve eğlendik, değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.